Demokrasi, doya doya demokrasi. Ben bir hukukçu kardeşiniz olarak bunu söylüyorum. Doya doya demokrasi yaşayacağız. Sınırlarını çizeceğiz. Senin demokrasin benim demokrasim olmayacak. Hepimizin demokrasisi. Onun hukuku bunun hukuku olmaz. Hukuk her, herkese lazım. Adalet herkese lazım. Bugün bize lazım olan adalet yarın bu ülkeyi yönetenlere lazım olmayacak mı?
Muhakkak.
Değişiyor bak, sistem değişiyor. Bakış açıları değişiyor. Konjonktür değişiyor. Yarın onların ihtiyacı olacak. Bu yok ettikleri adalete mi sığınacaklar? Nasıl güvenecekler? Bak bir tanesi gazeteci. Küçük bir gazeteci. İsmini söylemeyelim. Küçük dememiz sebebi de kendi sıfatından dolayı. Ne dedi? Ya dedi iktidar değişirse hepimizi darmadağın ederler. Çünkü kendisi bile bu adalete güvenmiyor. Çünkü kendisi bile bu demokrasiye güvenmiyor. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ve gelişen dünyada, şimdi bunlar anlamaz. Bu mevcut yöneticiler bunu anlamaz.
Hmm.
Gelişen dünyada teknolojik imkanlarla biz her hususu herkese danışabiliriz. Hani Aysun Kayacı diyor ya, benim diyor dağdaki çobanla oyun bir mi?
Evet.
Doğru söylüyor, bir değil. Eğer mesele, evet mesele hayvancılıksa onun oyu bir değil.
Ama çok tepki aldı. Hedef oldu.
O çobanın oyu daha kıymetli. Sanatçılıksa senin oyun daha kıymetli. Bu kadar basit. Biz her konuyu konunun uzmanlarıyla, demokrasinin bir çarkı olarak içeri atabileceğimiz insanlarla değerlendirebiliriz. Buna teknolojik elverişliliklerimiz var. Teknolojik imkanlarımız var. Bugün Kanal İstanbul'u yapacaksın. Sorsana halka, bak bakalım ne diyecek bu halk. Gel soralım. Bugün cep telefonlarımızdan bir işte İngilizcesi vote dediğimiz bu uygulamayla, oylama uygulamasıyla birçok kararı demokratik bir ortamda alabiliriz. Çok basit. Niye beş yılda bir biz seçim yapıyoruz mesela? beş yıl boyunca biz o adamın orada yapacağı işleri bekliyoruz. Belki yanıldık. Seneye değişmek istiyoruz. Bugün bakın muhalefet erken seçim istiyor. Niye yapılmıyor? Demokrasi ise muhalefetin istediği bir seçim varsa yapılsın o zaman. Niye yapılmıyor? Yapılabilir. Seçim yapılsın tarafında değilim. Bu başka bir konu.
Evet.
Onu tartışabiliriz. Artısı, eksisi. Ama bugün ülkede kitlesel beklentiler varsa bu kitlesel beklentiler karşılanmak zorunda. Bakın ben Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanıyım. Biz yirmi yıllık bir siyasi yapılanmayız, partiyiz. Ve bizim bir kitlemiz var. Biz mecliste yokuz. Hangi demokrasiden bahsediyorlar? Niye yokuz biz mecliste? İşte bunları değiştirmek gerekiyor.
Temsili demokrasi deniyor bir taraftan ama temsil edilemeyen unsurlar oluyor.
Temsil edemeyen büyük bir unsur kitlesi var. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Dolayısıyla doya doya demokrasi yaşamak demek, halktan anlayan, halkın içinden olan, onu dert eden insanların halkın beklentilerini yerine getirmesi çabasıdır. Demokrasiyi bu ülkede elde etmek için çok fazla çabalamaya ihtiyacımız yok. Zaten millet demokrasi istiyor. Burada sistemi değiştir, yönetim sistemini değiştir. Zaten demokratik bir ortam. Yani bunlar değiştiği zaman inşallah rahatlayacaktır.